Erzurum'un Aziziye ilçesinde yaşayan Elanur'un Başkan Mehmet Sekmen'den bir ricası vardı. Elanur daha rahat hareket edebilmek için bir akülü sandalye istedi. Başkan Sekmen o isteği hemen yerine getirdi.
Sekmen Başkanım. Eğer mümkünse sizden akülü araba istiyorum.
Kayıtsız kalmadı bu çağrıya. Akülü sandalye aldı, minik Elanur'u evinde ziyaret etti.
Evet.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın? Beni tanıyor musun?
Tanıyorum.
Maşallah, maşallah.
Erzurum'un Aziziye ilçesinde yaşayan Elanur'un Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'den bir ricası oldu. Akülü sandalye istedi Elanur.
Ben Elanur Sekmen Başkanım. Eğer mümkünse sizden akülü araba istiyorum.
Başkan Mehmet Sekmen bu videoyu izleyince hemen harekete geçti. Elanur'un istediği akülü sandalyeden temin edip evine kadar götürdü.
Gel bakalım, gel bakalım. Adın neydi senin?
Elanur'un kardeşini de unutmadı Başkan Sekmen. Onun da yüzünü güldürdü.
Annesi, bir kumandaya pil tak. Tamam.
Tamam.
Ondan sonra arabasını kullansın.
Sosyal medya hesabından da bir paylaşım yapan Başkan Sekmen paylaşımına "Canım yavrum, canım kızım benim, sevgi dolu muhteşem bir kalbe sahip olan kıymetli Elanur kızımın istediği akülü arabasını kendisine temin ettik. Rabbim Eşşafi ismi şeriflerinin hürmetine canım kızıma şifa ihsan eylesin" notunu düştü.